Arkadaşlar Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine bomba gibi bir montajla karşınızdayız. Aracımız iki bin dokuz model Audi A beş S-Line paketi arkadaşlar. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka dört gigabayt RAM'li Android multimedya cihazı. Görmüş olduğunuz gibi on inç tablet şeklinde arkadaşlar. Şöyle göğüse doğru göstereyim. Gayet güzel bir durumu var. Ee, çok kaliteli bir ekran. Arabaya çok fazla öze-, özellik ekliyor. Bunların hepsini şimdi size teker teker anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle, e, aracımızın montajı, ya daha doğrusu bu cihazın montajı yapılırken aracın üzerindeki herhangi bir plastik aksam ve elektro-, elektronik aksamda kesinlikle kesme veya biçme yapmadık arkadaşlar. Arabamıza birebir uyumlu bir ekran. Ee, yine orijinal teybini de kullanmaya devam ediyoruz. Tüm konfigürasyon ayarları, direksiyon kumandası, park sensörleri, e, bunların hepsi çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Öncelikle, e, müşterilerimizin merak ettiklerinden başlayalım. Birincisi arkadaşlar arabanın orijinal menüsü. Bizim şu anda bu bizim kendi menümüz. M M I menüye bastığım zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arabanın kendi menüsü geliyor. Arabanın kendi menüsü geldikten sonra bakın arkadaşlar radyoya basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi radyoya geçti. Yine burada, e, direksiyon kumandamı aktif bir şekilde kullanıyorum. İleri geri, e, burada istersem frekans değiştirebiliyorum arkadaşlar. Veya istersem yine burada görmüş olduğunuz gibi teybin üzerindeki tuşlarım çalışıyor. Medya bölümü var arkadaşlar. Car bölümü var. Buradan görmüş olduğunuz gibi setup'a bastığım zaman, e, arabanın kendi ayarlarına geçiyor. Konfigürasyon ayarları. Bunlar yine kullanılmaya devam ediyor. Car bölümüne geçtiğim zaman araba bilgilerini alabiliyorum arkadaşlar. Tel bölümüne bastığım zaman yine arabanın kendi orijinal Bluetooth'una geçiyor. Bunların hepsini kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Peki bu cihaz bizim arabamıza ne ekledi? Android bir ekran ekledi. on nokta bir inç büyüklüğünde ve, e, internete bağlanabiliyor. Bunun haricinde arkadaşlar en büyük özelliklerinden biri de bakın burada sağ tarafta küçük bir joystick ekliyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle buradan bizim kendi ekranımıza geçelim. Kendi ekranımıza geçtikten sonra arkadaşlar bakın burada joystick üzerinden direkt kullanım sağlayabiliyorum. Yeni Audi'ler ve B M W grupları gibi arkadaşlar. Bakın buradan parça atlatmak istedim. Parça atladık. İstersek geri çıkıyoruz. Ee, tabi buradan da ekranı seçmemiz lazım. Bakın buradan görmüş olduğunuz gibi menü üzerinde gezinti yapabiliyorum. Ee, uygulamalar üzerinde gezinti yapabiliyorum arkadaşlar. Bunların hepsini aktif bir şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Çıkmak istediğim zaman da geri tuşuna basıp çıkmam yeterli. Ee, ayrıyetten geri vites kamerası montajı yaptık. Vitesi R konumuna aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi geri vites kameramız, e, şu anda gösteriyor. Direksiyonu çevirdiğim yöne doğru burada yayımız var. Bunlar da çevriliyor arkadaşlar. E, park sensörlerimiz de aktif bir şekilde çalışıyor. Bakın burada sağ tarafta araç, e, görüntümüz var. Ve bakın yanaştığım yerde şu anda ötmeye başlıyor.
En yakın mesafeye geldiği zaman direkt ötmeye başlıyor arkadaşlar. E, geri vitesten çıktığım zaman da multimedya kaldığım yerden devam ediyor arkadaşlar. Tekrar buradan da çıktım. Ee, şimdi kendi cihazımızın kullanımını anlatmaya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar navigasyonumuz var. Bu cihazda iki ayrı navigasyon var. Birincisi internetsiz kullanmış olmuş olduğumuz, şu an açmış olduğumuz iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Ee, buradan pardon geri çıktık. Tekrar geri çıktık. Sağ alt köşeye basıyoruz arkadaşlar. Yeni rota diyoruz. Daha sonrasında gideceğimiz yerin açık adresini yazıyoruz arkadaşlar. Açık adresimizi yazdıktan sonra e, cihazımız bizi istediğimiz yere götürüyor. Açık adresten kastım şu: gideceğimiz yerin resmi adresi arkadaşlar. Şu adres kısmına tıklıyoruz ve buraya resmi adresimizi giriyoruz. Çıkmak için de yine sol alt köşeye basıp buradan sağ alt köşeden pardon sağ alt köşeden, evet yanlış basmazsam çıkacağız. Çıkışa basıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cihazımız e, burada navigasyondan çıkmak istiyor musunuz diyor. Okey diyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkincisi arkadaşlar, e, bu cihaz üzerinde U S B üzerinden video seyredebiliyoruz arkadaşlar. Veya U S B üzerinden müzik dinleyebiliyoruz. Cihazın kendi otuz iki gigabayt hafızası var. Bu otuz iki gigabayt hafıza içinde, e, müzik ve video atabiliriz arkadaşlar. Bunları aktif kullanabiliriz. Yine burada direksiyon kumandamız aktif çalışıyor. Bakın arkadaşlar, arabanın kendi orijinal direksiyon kumandasıyla yine kullanmaya devam ediyorum. Ve ses açma kısmı özellikleri de kullanılmaya devam ediyor. Aynı zamanda joystick'imi de yine görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aktif bir şekilde kullanabiliyorum. Bu joystick gerçek, gerçekten çok güzel. Bu tarz lüks arabalarda çok güzel konfor sağlıyor. Te-, yani elimizi vitesin yanından hiç kaldırmadan vitesin orada tüm işlemlerimizi yapabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar bir geri geldim arkadaşlar. Ee, M M I menü dediği cihazın, aracın kendi menüsü. M M I menüye bastığım zaman normal teyip menüsüne geçiyor. Navigasyonu gösterdik. Ee, telefonumuz var. Ekran paylaşımı yapabiliriz. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor arkadaşlar. Kablosuz bir şekilde ekran paylaşımı yapıp, e, telefonumuzun ekranını buraya aktarabiliyoruz. Tekrar geri geldim. Bluetooth özelliğimiz var. Eğer arabamızın Bluetooth çalışmıyorsa bizim kendi cihazımızın üzerinden Bluetooth eşleştirme yapabiliyoruz. Yine, e, telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor arkadaşlar. Kablosuz bir şekilde eşleştirmeyi yaptıktan sonra artık görüşmeleri buradan yapabiliyoruz. İstersek rehber paylaşımı da yapabiliriz. Rehber paylaşımı yaparsak şöyle bir avantajı var. E, rehbere girip rehberden karşı tarafı arayabiliyoruz arkadaşlar. Veyahut da gelen aramaları isimle görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de Bluetooth müzik özelliği var. Telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde Bluetooth müzik özelliğiyle arabaya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Buradan da geri geldik.
Size buradan göstermem gereken dashboard ekranı var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada kadranımız yine sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Eğer yoldaysak, yani herhangi bir sürüş esnasındaysak buradan ee, şeyimiz devir saati haricinde kadranı da görebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar e, uygulamalar menümüz var. Uygulamalar menüsünde de arkadaşlar en çok kullanacağımız e, internet bağlantısı. Onun için ayarlara girip kablosuz bağlantısını yapmamız lazım. Kablosuz bağlantısını yapmak için kablosuz bölümüne tıklıyoruz. Ağ arama yapıyor. Bulduğu ağlardan herhangi birine tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar uygulamalar menüsünde hangi uygulamaları kullanabiliriz onları size göstereceğim şimdi. Tekrar buradan uygulamalara girdik. CarPlay özelliği var arkadaşlar. Bunun için internet bağlantısına gerek yok. iPhone'unuz varsa ekranınıza atabiliyorsunuz. CarPlay'den e, bunun kullanımını, bu uygulamayı kullanımını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Google Chrome'umuz var. Yine internet bağlıysa eğer ki şu an bağlı değil. E, Google Chrome'a girip arkadaşlar burada e, arama yapabiliriz. Google Chrome üzerinde gezinti yapabiliriz. Tekrar geri geldim. Bir sonraki sayfamızda Google haritalar var arkadaşlar. Google haritalar üzerinden, internet üzerinden navigasyon, Google Maps'i kullanabiliriz. Ee, bir sonraki sayfaya geldik arkadaşlar. Burada neyimiz var? Play Store'umuz var. Play Store'dan uygulama indirebiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geldik. Yine burada telefon ekran paylaşımı var. Onu zaten öbür menüde göstermiştim. Play Store'dan da misal veriyorum YouTube, Spotify, Fizy bu tarz uygulamaları indirip bu cihaz üzerinden kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu arabaya bir de bakın burada aynanın arkasında görmüş olduğunuz kayıt kameramız var. Bu kayıt kamerasının montajını yaptık arkadaşlar. Bu kayıt kamerası da çok fonksiyonel bir kayıt kamerası. En büyük özelliği bizim teybimiz üzerinden aktif kullanılıyor olabilmesi. Kayıt kamerasına giriyorum arkadaşlar. Kayıt kamerasına girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada kameramız çıktı. Ekrana bir defa tıklıyorum. Burada menü, menülerimiz çıkıyor. Bu menüler üzerinden e, geçmişe dönük kayıtları kontrol edebilirim. İstersem kopyala yapıştır yöntemiyle e, kayıtlarımı U S B'ye aktarabilirim. Çok kullanışlı bir kayıt kamerası arkadaşlar. S D kartı çıkartıp herhangi bir yere takmanıza gerek yok. Direkt teyip üzerinden tüm işlemi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar e, bir de video bölümümüz var. Bakın burada. Videoya bastığım zaman cihaz üzerinden video da seyredebiliyoruz. İstersek tam ekran yapabiliriz. Yine joystick'imiz burada da aktif arkadaşlar. Ekran kalitesi bu arada cihazın çok iyi. bin yirmi dörde altı yüz H D panel arkadaşlar.
Sen ol diyorsun.
Ses kalitemizde dört çarpı elli watt MOSFET e, çıkışı var. E, arabanın kendi orijinal sistemiyle birlikte çalışıyor zaten. Kesinlikle arabanın orijinal sisteminden, ses kalitesinden bir kayıp yaşamıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi görüntü kalitesini görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten gayet iyi. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage ile iletişime geçin. Eğer online alışveriş yapmak isterseniz de arkadaşlar E M R Garage nokta com nokta T R'den e, bu tarz ürünlerin alışverişini direkt internet üzerinden yapabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.